Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir kene videosuyla daha karşınızdayım. Az önce tesadüfen bilekliklerimi, saatimi çıkarttığımda fark ettim ki koluma bir kene yapışmış. Şimdi sizlerle tekrar onu çıkartacağız. Bu küçük bir kene, biraz da kanımı emmiş, orası kızarmış gördüğünüz gibi. Şimdi oraya bolca krem döküyorum. Üstünü kaplayacak kadar kremi döktüm ve sürekli olarak kulak çubuğuyla aynı yöne onun etrafında döndürüyorum. Evde yalnızım bu arada. Yanımda biri olsaydı çok daha kolay olurdu. Ama gördüğünüz gibi kene tek parça halinde çıktı. Hiç kopmadı. Şöyle yakınlaştırayım. Bir saniye. Hem çekip hem yapmak biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi hala hareket ediyor. Kene hala yaşıyor. Tek parça halinde çıkarttığım için ona da kendime de hiçbir zarar gelmedi. Hala hareket ediyor. Bir tık böyle çıkarttığım yerde ufacık bir sancı var. Ama hiçbir parçası içinde kalmadığı için benim için bir sorun oluşturmayacak. Gördüğünüz gibi keneyi çıkartmak bu kadar basit. Sürekli doğada olan insanlar olduğumuz için bu tür vakalarla karşılaşabiliyoruz. Bunu da hemen kendimizce çözüme ulaştırıyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için.